Seyirciler, bültenimize bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'da otomobilin devrilmesiyle meydana gelen trafik kazasında aynı aileden üç kişi yaralandı. Burdur'da arkasında odun yüklü römork bağlı otomobilin devrilmesiyle trafik kazası meydana geldi. Kazada aynı aileden üç kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Burdur istikametinden Fethiye istikametine gitmekte olan İbrahim Y yönetiminde arkasında odun yüklü römork bağlı on beş D E sekiz yüz yetmiş plakalı otomobil Yassıgöme köyü kavşağında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Römorkta bulunan ağaçların çevreye saçıldığı kazada sürücüyle otomobilde bulunan Hatice Y ve Ahmet Y yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine olay yerine gelen ambulanslarla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi.